Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizi Neşeli Kanatlar YouTube kanalında bu koca kafalı, bu koca gagalı canavarla tanıştırmak istiyorum. Aslında henüz ismini koymadım. Beraber koyarız diye bekledim. Güzel de bir hikayesi var. Merak edenler olacaktır. Şimdiden hemen söyleyeyim. O bir İskender papağanı. Gerçekten çok büyük, çok cüsseli. Hele ki sultan papağanı falan düşünürsek baya baya büyük bir kuş. Muhabbet kuşunu <laughs> hiç tahmin edemezsiniz. Çünkü gagası kadar anca vardır. Öyle söyleyeyim size. Biliyorsunuz benim bir Paco vardı. Pakistan papağanı. Onun bir abi modeli bu. Bir üst modeli. Ve gerçekten çok büyük ve çok heybetli bir kuş. Hikayesini anlatacağım size. Aa, sese bak. İlk defa böyle bir sesini duyuyorum. İlk defa şu an videoya denk geldi. Aslında daha çok böyle çığlık tarzında sesler çıkartıyordu. Hikayesini anlatacağım size. Aa, ne oldu? Canım? Ne oldu bebeğim? Aa. Neyse, dur devam edelim. Şimdi arkadaşlar kuşun hikayesini anlatacağım. Birlikte geçirdiğimiz bir ay kadar bir zaman var. Onu anlatacağım. Aa, sese bak. Gerçekten garip sesler çıkarmaya başladı kuş. Ee, sizlere hepsini detaylıca bahsetmek istiyorum. Ee, videoya da denk gelmesi ayrı bir garip oldu bu arada bu seslerin. Ee, şöyle söyleyeyim. Bu bir arkadaşımın kendi İskender çiftliğinden e, olan bir yavrusuymuş. Aa, gerçekten şu an şok oldum. Şu an size belki garip geliyordur ama ilk defa böyle sesini duyuyorum. Ee, bir yavruymuş. Bu yavru beslendiği sürede bir anne babadan zarar görüyor. Bir de şimdi burnunda görmüşsünüzdür belki bir yara izi var. İşte düşüyor bu kuş. Daha sonradan kuş stres sahibi oluyor ve gerçekten problem yaşamaya başlıyor. Ee, saldırgan hale geliyor. İnsanlardan çok fazla uzaklaşıyor. Yemek yemeyi reddediyor. Ee, bazı hastalıkları oluyor. Şimdi benim de kuşlarla ilgilendiğimi bildiğim için bu arkadaşım bana ulaştı. Böyle böyle bir durumu olduğunu söyledi. Ben de bu kuşu almak istedim. Neden almak istedim? Öncelikle bu kuşu iyi edebileceğimi düşündüm. İkincisi kendimi ispatlama ihtiyacı duyuyorum kendimce. Çünkü hiç bu kadar büyük boyda bir papağanla ve kuş türüyle iletişimde olmadım, irtibatta olmadım. Ve e, gerçekten merak ediyorum onların yapılarını, huylarını. Çok iyi biliyorum, çok okuyorum, çok izliyorum ama birebir yaşamak çok farklı. Çünkü bunlar büyük tür papağanlar, gerçekten I Q seviyesi çok yüksek. Hem duygusal zekaları çok yüksek, hem de bilişsel zekaları çok yüksek. E, eğitim anlamında da çok avantajlı bir kuş. İstediğiniz şeyi eğitebiliyorsunuz. Sultan papağanları ve muhabbet kuşları da çok akıllı hayvanlar ama bunlar kadar gerçekten değiller. Bazen bir sultan papağanla bir ay ulaştığınız bir eğitimi bu kuşlarda bir günde yapabiliyorsunuz.
Şimdi e, bu İskender papağanı dediğim gibi ilk geldiği günler inanılmaz saldırgandı. Ellerimi yara içinde bıraktı. Hatta hala geçmeyen yerleri var. Keşke gösterebilsem size, varsa gösterebilirim. Kollarım falan çizikler içerisindeydi. Elimi götürdüğüm an saldırıyordu. Kafesin içinde ya da dışında fark etmez. Bayağı bir süre rehabilite etmeye çalıştım zaten. Bir hafta on gün kadar. Sevgiyle yaklaşmaya çalıştım her şeyden önce. Onun alanlarını ve sınırlarını bilerek yaklaştım. Çünkü dediğim gibi bu tür <laughs> dediğim gibi bu tür büyük kuşlar e, kendilerine de e, bir heybet sahibi oldukları için aynı zamanda ve sürü yapısına e, uygun bir şekilde yaşamaya alıştıkları için sizin üzerinizde baskınlık kurmaya çalışıyorlar. Alışkanlıklarını size kabul ettirmeye çalışıyorlar. Siz eğer iyi bir eğitici ve iyi bir besleyiciyseniz bu tür kuşları öncelikle siz kendi alışkanlıklarınızı empoze etmeniz ve o sürünün liderinin siz olduğunu göstermeniz gerekir. Bu sayede yeme, içme, eğitim ya da çiftleşmeye dair bütün eğitimleri bu şekilde verebiliyorsunuz. Ben de bayağı bir zaman geçirdim. Dediğim gibi bir ay kadar oldu. on on beş günlük süreçte o korkusunu, stresini yendim. E, geldiğinde çok büyük bir e, bağırsak enfeksiyonu vardı. Çok kötü durumdaydı gerçekten. Yemek seçiyordu. Sadece ve sadece elma yiyordu. Başka hiçbir şey yemiyordu. Önce bağırsak enfeksiyonunu çözdüm. Sonra diğer meyve sebzelere alıştırdım. E, şu an itibariyle pelet yemiyoruz. E, birkaç gündür de normal yem denemeleri yapıyoruz. Aspur yemeye çalışıyoruz. Onu elimden geldiğince şekillendiriyorum. Tüyleri çok kötü durumdaydı. Gerçekten şimdi göstereyim size. Tüyleri çok kötü durumdaydı. Her yeri böyle yırtık pırtıktı. Bazı yerleri eksikti. Her gün onu e, banyo suyunda yıkadım. İki günde bir özellikle fısfıslarını yaptım. E, gerçekten şu an güzel bir konuma geldi. Sadece gagası kaldı. Ona da düzenli olarak elimden geldiğince vazelin sürüyorum. Çünkü bizim <laughs> şunun bakışa bak ya. Çünkü izin vermiyor. İskender papağanları e, birazcık geç olgunlaşan kuşlar. Erişkinliklerine de geç geliyorlar. Yaklaşık bir buçuk yaşındayken cinsiyeti belli oluyor. E, erkek kuşların bu e, gördüğünüz gagaların alt kısmında, boyun kısımlarında ne oluyor? Halkalar oluyor. Dişilerde bu halka olmuyor. Dişileri de erkekleri de taklit etme yeteneği yüksek canlılar. Şimdi bu kuş benim tahminimce e, üç üç buçuk aylık. Çünkü ben aldığımda iki buçuk aylık civarıydı. E, ona rağmen hala bebek <laughs> sayılabilir. Bebek kategorisinde diyebiliriz. Dediğim gibi ben pelet yemle besliyorum. Eğitimler vermeye çalışıyorum. Bu son on beş günlük süreçte de artık ele çıkmaları falan öğrenmeye başladı. Çok zarar veriyordu elime. Artık öğrendi. Şimdi size de gösterelim isterseniz. Önce birazcık besleyelim ama hala, çünkü mesela böyle götürdüğümde hala tereddüt ediyorum ben ona karşı. Yani gördüğünüz gibi. Ee, ama yavaş yavaş da alışıyoruz. Şimdi ben şimdi pelet yem göstereyim size. Önce nasıl bir yem veriyorum. Çok seviyor. Bak zaten bakmaya başladı oraya. Gel bakalım babacığım.
Canım, canım gel. Gel. O kadar korkuyordum ki ilk başlarda, inanamazsınız yani. E, parmağımı şu tırnaklarımdan neredeyse koparacaktı. Korkmadan yaklaşayım dedim. Onun özgüvenini e, birazcık hani kırarak yaklaşayım dedim ama olmadı. Böyle olmuyormuş. Maalesef ona saygı göstererek, onun sınırlarını bilerek yaklaşmak gerekiyormuş. Al canım benim. Şimdi mesela bu şekilde olduğu için artık gördüğünüz gibi ee, böyle takılabiliyoruz. Elime geliyor. Uçuyor. Bazen benim yanıma geliyor. Bazen bu tüneyine uçuyor. Bak görüyor musun? Nasıl, nasıl yokluyor bak. Şu an canımı acıtmıyor ama ilk zamanlarda çok acıtıyordu. Yine de elde fazla uzun süre durmak istemiyor. Bak gitti buraya, gördün mü? Gel babacığım, mamanı verelim. Şimdi ben bak nasıl saldırdı. Daha tam olarak ayarı yok kuşun. <laughs> Ayarlarını yapmaya çalışıyorum. Uzun sürecek çünkü bir stres yaşamış, bir travma yaşamış. Gel babacığım. Çok ağır, inanılmaz ağır. Yani ya, parmaklarımı yara yapıyor her seferinde. Isırma çocuğum, ısırma çocuğum. Ama alışacağız. O da bana alışacak, ben de ona alışacağım. Sizlere de alışacağız. Birkaç ay bakacağım ona. Ee, iyi ettikten sonra durumuna bakacağız artık. Çünkü bu tür kuşlar gerçekten kedi köpek gibi hem ilgi isteyen, hem sorumluluk isteyen, hem de zaman isteyen kuşlar. Bakalım nasıl ilerleyecek. Sizin de yorumlarınız olursa muhakkak yazın. Sizce başarabilecek miyim? Ee, birkaç denemem var çünkü bu kuşla ilgili. İşte e, şey düşünüyorum. Selam verme eğitimi yapmak istiyorum. Şöyle etrafını döndürme eğitimini yapmak istiyorum. Ee, böyle birkaç düşüncem var. Gel eğitimi falan öğretmek istiyorum. Umarım yaparım. Yaptıkça da sizlere videosunu atarım. Konuşmaya ne zaman başlar tam emin değilim. Biraz daha büyümesi lazım herhalde. Hatta ilk defa sesini duymuş olabilirim. İlk geldiğinde çok fazla çığlık atıyordu. Korkuda, korkuyla alakalı bir çığlıktı bu. Ama şu an e, bu yaptığı, bak mesela görüyor musun tepkileri? Ama bu yaptığı değişik bir sesti. Yani böyle mutluluk sesi gibi geldi bana. Çok tatlı ama bence. Dışarıdan çok yabani duruyor. İnsanı korkutuyor. Ve zarar veriyor gerçekten insana, yalan değil. Bilerek yapıyor, zarar veriyor. Ona dokunmayalım istiyor. Gel babam. Aferin sana. Aferin sana. Ama bunu kıracağız. Değil mi oğlum? İsmini ne koysak ya? Bir isim önerisi bulalım. Al çocuğum benim. Uf, yavaş yavaş dokunmalara başlarız ya. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım güzel bir ilişkimiz olur. Benim de sizinle paylaşırım. Ee, zaman geçtikçe videolarını. Yeni videolarda da görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın diyorum.